İrmik, güzel kızım pikniğe gideceğiz biz. Seni de götüreyim mi? Gelmek ister misin ha? Söyle.
Çok güzel olur aslında ama kaçmasın sonra.
Gülfidan, hoş geldin. Hiç beklemiyordum ben seni.
Ay buradan geçiyordum. E, uğrayayım dedim nasılsın iyi misin diye. İyi misin?
İyi yapmışsın. İyiyim, iyiyim. Yaptığın resme bakınca daha iyi oluyorum. İçim açılıyor. Hiç böyle alçıyı çıkartasım gelmiyor biliyor musun?
<laughs> Yok canım olur mu? Çıkması lazım. Resim dediğin nedir ki ben yaparım sana. Hem de daha ne resimler yaparım.
Yaparsın, yaparsın tabii ama bunun gibi olmaz. Alçım çıktığımda bile ben bunu saklayacağım Gülfidan. Hatta çerçeveletip duvara mı assam?
Olur, güzel olur. Öldüğümde değerlenir.
Allah korusun ağzından yer alsın Gülfidan. Senin yaşayacak daha çok günlerin var.
Şaka yapıyorum. Sen de hemen ciddiye alıyorsun. Hemen kimim ki? Resimlerim değerlenecek işte. Öyle konuşuyorum.
Bence ağaç olmaya çalışan bir fidan, kendini bulmaya çalışan bir insansın. Özel, biricik ve çok değerlisin. Sadece üstündeki özgüvensizlik gömleğini atsan her şey tamam olacak bence.
Doğru.
Fazıl, hadi oğlum geç kalacağız. Fidan, hoş geldin kızım. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim Leyla teyzeciğim. Ee, buradan geçiyordum. Ee, bir fazla bakayım dedim nasıl iyiyim diye. Siz gidiyorsanız ben de e, kalkayım.
Dur kızım, nereye hemen öyle? Aynı yere gitmiyor muyuz zaten? Birlikte gideriz. Hatta siz arabaya gide durun. Benim içeriden alacaklarım var. Onları alırım. Arkadan yetişirim size. Tamam? Hadi bakalım.
Doğru, doğru dedi. Beraber gideceğiz zaten aynı yere. Ben sana şey yapayım. Fazıl, sıkı tutun. Ben biraz deli kullanırım.
Korkarım ben Gülfidan, yavaş.
Bir şey olmaz. Ben biliyorum onu, alışkınım.
Ay Taner ne güzel oldu şu piknik meselesi ya. Vallahi hepimiz ailece güzel böyle bir kafa dağıtacağız.
Oldu oldu, güzel oldu ya. Artık kötü günler geride kaldı. Ve ailecek eğlenme zaman değil mi?
Öyle vallahi. Arabam da tam zamanında geldi bu arada vallahi. O gelmese nasıl giderdik bilmiyorum.
Fazla bak sen ya. Kim kim o yanındaki kim? He? Böyle gözüme de pek yabancı gelmiyor ama.
E şey, e, Filiz'in ablası Fidan yok mu? O işte.
He. He tamam anladım ya anladım.
Tekerlekli sandalye de onun da ama geçen gün abime verdi kolaylık olsun diye.
E iyi madem iyi. Vah, iyi.
Çok iyi kız vallahi ya. Vallahi içinin güzelliği dışına yansımış baksana.
İyi maşallah maşallah. E ne diyelim o zaman? Allah tamamını erdirsin ha.
<laughs> Tamam, gelecekler şimdi duyacaklar.
Günaydın, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Günaydın abim.
Günaydın Fazıl, günaydın. Günaydın, maşallah ne güzel ya böyle. Gülüyorsun. Yüzünde böyle çiçekler açıyor, yüzüne renk gelmiş, ne güzel.
Vallahi sadece yüzüne de gelmemiş, alçına da renk gelmiş. Ne güzel olmuş öyle ya. Ben senin böyle yeteneklerin olduğunu bilmiyordum.
Ben yapmadım ki. Gülfidan yaptı. O da bizimle pikniğe gelecek biliyorsunuz mu?
Yani eğer arabada yer varsa, yoksa hiç zahmet vermeyin. Ben e, kasaba meydanından Süslü Badegül'e binip gelirim.
Yok ya var var sığarız. Şimdi anam Ali'yi kucağına alır.
Sen de arkaya otursun, sıkıntı yok.
Sığarız.
Sığarız ya, ne olacak tabii.
Ana ver ver. Ver elindekileri ben alayım.
Yok oğlum ben taşırım. Zahmet etme, iki adım yol zaten.
İyi tamam hadi gelin koyalım.
Ah, hayırlı sabahlar Fidan kızım. Sen de mi geliyorsun bizle?
E, öyle olacak evet.
Arabamız şenleniyor desene. Ee, Leyla Hanım nerede?
<laughs> Geliyor geliyor anneciğim.
Hah.
Ay çok bekletmedim değil mi? Vallahi anca çıkabildim. Kusura bakmayın.
Yok yok anneciğim, biz de daha yeni çıktık zaten.
Ya sıkıntı yok Leyla anne. Hadi geçelim arabaya. Hadi, Hadi bakalım.
Hadi bakalım.